Senin turnuvalarda birinci olduğun takım arkadaşından öğrendi. Boynuz kulağı her zaman geçmez. Bırak görsün taktiklerini. Mito'dan mı? Oğlum Yağız. Mito'dan önce oynamıyor muydu ya?
Gelen yok. Buyurun.
Taktikleri çalmaya geldi.
Şu evi aldım kanka, bak öyle söyleyeyim.
Ege bro.
Var bir tane tek. Ghost mu acaba?
Olabilir. Abi kişinin harbiden.
Antene doğru gidiyor. Burak'ım yine seninle aynı yer.
Amına kodumun antene.
Oğlum bura dedim ya Eren, dedim ya benim yerim dedim ya kanka burayı Eren.
Ha ha anten anten. Dur dur antendeyim kanki.
Kanki.
Git la buradan.
Aa kanki burada.
Kanki içindeyim
Ah bir scope yazsa oyun.
Kanki burada mı?
sanki.
Kanki orada.
Kanki burada mı?
Kanka dur.
Kanki vuramıyorum ki. Şey scope yok.
Nerede adam? Anten nerede?
O bakıyor bakıyor abi. Mark'ta. Tam burası.
Sikimde olmaz. Sikimde olmaz.
Göremiyorum.
Ama yükseliyor adam. Bak merdivenden çıkıyor
Güzelim. Artık
Vallahi göre
en tepede.
güzelim.
ağaç var.
Ama böyle oldu. Ben de böyle devam ettim.
Öyle mi konuşuyoruz artık?
Güzelim.
Gördüm.
Ay.
Aşağı düştü.
Kolay gelsin.
Adam düştü.
Kolay.
Aa, adam indi.
Bir yedi götüne yedi.
Geliyor.
Götüne yedi.
KS atıyorum.
Tamamdır. Eredi bir
Vur onu
Vuruyorum
saniye.
bakalım.
adamı. Pushluyorum adama.
Adama kuşla.
Sağdan açılıyorum.
Ancelotti.
Nereye gitti?
Adam önümde koşuyor. Sen böyle yapa ananı sikeyim. Bir dur.
Erelim
Mal
Bir dur.
yapma.
olma. İyisin Eren'im.
Bünyamin. Ah be Bünyamin be.
Bünyamin BYCN oyuna bir hırsla girdi.
Ah be bünyon.
Ferit abilerin amına koyacağım dedi. Ama
Fakat Eren TT ona dalgayı.
Bunları sikeceğim.
Eren TD götten dalgayı bir koydu Bünyamin'e.
Yeah. Helal.
Helal.
Ne oluyor ya?
Pardon ya Sinco.
Bugün böyle bir gün. Kanka şaka yapmıyorum ben.
Ne oluyor ya beyler?
Kusura bakma abi seni rahatsız ettiğimiz için.
Abi bir kuble rahatsız oldum ya.
Oğlum boş yapmayın beyler.
Ha o lazım o.
Çocuğu.
Beyler boş yapmayın.
Kendisi çok düzgün ya. Adam chatte miydi?
Abi adam indi.
Hemen banlayalım. Hemen. Hemen banlayalım.
Abi adam.
Ah be Bünyamin'im. Ah be Bünyamin'im ya.
<laughs> Bünyamin'in ne var Recep İvedik şekli.
Bünyamin'im.
Chatten banlayalım. Yağız. Sen de banlar mısın abi buradaysan? Yağız'ım. Banlar mısın Yağız'ım?
<chuckles> Gözümde misiniz beyler?
Bizim konuşma tarzına bak.
Gözüme sıçtım ya.
Aman koyayım.
Mito'dan ben banlayacağım.
<chuckles>
Sardı abi konuşma tarzı.
Abi sarar. Yanar bu saatten sonra.
Sen mi buldun abi konuşma tarzını?
Tabii abi biz bunu implement ettik günlük hayata da.
Verified diyorsun ha?
Efendim?
Implement ne demek ya?
Impleme ediyorsun işte gerçek hayata. Entegre.
Influence mu?
Influence'un daha üstü.
Integration diyorsun.
Entegrasyon, interpolation da vardır.
Tamamdır.
Bilir miyiz interpolasyonu?
İnterpolasyon. İlk defa duydum abi.
Aa, öğreteyim ben sana bir ara da ben de tam anlamını bilmiyorum. Şimdi göt gibi kalmayalım.
Oğlum başka yok mu inen buraya?
Yok abi bu kadardı burası.
Yok abi.
Bünyamin. Ne yaptın Bünyamin?
<chuckles>
<laughs>
Ya Bünyamin kopardın ya bizi kanka.
Bünyamin. <laughs> Bünyamin vuracaktı bize az kalsın.
<laughs> Bünyamin. Yapma Bünyamin.
Ya bir dur.
Bünyamin yapma kanka. Hadi bakalım. Bünyamin'im. Bünyamin'im hiç gelmeseydin keşke buraya be.
Ah be Bünyamin.
Adımı zorbalıyorsunuz, kuruldu, next oyun yine gelecek. Aman gelmesin Bünyamin.
<chuckles>
Bünyamin yapma.
Bünyamin yapma.
Ya bir dur.
Bünyamin gelme.
Bir dur.
Bünyamin ne olur.
Kanka yapma dur.
Bünyamin yapma.
Kanka bir saniye.
Bünyamin yapma. Bünyamin yapma.
Çocukları alalım, çocukları alalım. Beyler nasıl gidiyor lootlar ya?
Araba arıyordum da.
Keyifli abi, akıyor ya.
Çok iyi abi.
Dur abi yapma.
Bura al Eren.
Ellerim daha aptal.
Samo gel bakalım.
Bünyamin dur.
Geldi bakalım Ferit'e.
<chuckles> Bünyamin'deyim ya ben.
Al beni arkada.
Aldım aldım.
Buram sendeyim.
Bünyamin sıçırtma.
Eğdim az beni.
Burada Toros var.
3 tane var. Veririm bir tane Ferit'e.
Elim sana geliyorum.
Ya Hmm.
5 saniye içinde sendeyim.
Gel. Ben de sendeyim.
Hoppa.
Tamam.
Gel bakalım.
Hoppa. Ananın amına koyayım.
Bindim Eren'im, buyurun.
Hiç sıkıntı yok. İzle burada 360 atsaydım keşke
Taklamız yok mu ya?
Kanka Toros'u alayım mı ya
ya.
Ferit bir taklamız var ya.
Burak'ım?
Hadi hadi.
Toros
Toros
360 atardım da.
alalım kanka ya.
buggy mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Toros al, Toros
İşte.
Gel gel.
al, Toros al, Toros al.
Biz motor devam ya.
İn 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 in.
Motor iyi.
Bak.
Anladın mı Eren? Anladın mı kanka
Anladın mı?
Orada var ya yani.
mevzuyu? Clutch koydum bak.
Vay amına koyayım.
Clutch koydum.
Anladın mı?
Oğlum ya çıkışında bekliyorlarsa?
Anıydı.
Anla ki Ferit.
Bünyamin olsa beklerdi.
<chuckles> Kaçtı ama ses tonu biraz kaçtı, yalan olmasın.
Ferit'in coinlere baktığı sitenin ismi nedir? Dex Screener. Kaç oldu ya Melanie? Aşkım kaç oldu Melanie?
Melanie.
Salakta mı takılıyor? Ulan Trump'a şortum vardı. Trump'a şortum vardı Eren'im. <laughs> Ya sikeceğim ağzıma bunu.
Trump Binance'e çıktı mı lan Ferit?
Feride.
Trump'a şortum vardı.
Trabzon şortu girilmez. Feride Trabzon şort girilmez.
Kapattım yayına gireceğim diye.
Kanka daha makara dolar kanka duymuyor ki makara dolar, makara dolar ya.
Kanka. Girme.
Duymadım, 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 duymadım.
Trabzon şort girme.
Sinca.
Binance'e mi geldi Ferit'e?
Geldi dedim, geldi dedim.
Binance gelmedi de. Daha gelmedi Binance'e.
Kanka yapma.
E nereden şortu koydun?
Hoppa hoppa.
Bak yapmayın kanka.
Ha şeyde MEXC'de, Binance'de de var, MEXC'de var. MEXC'de Binance'den önce gelmişti zaten.
Ha.
Bünyamin dur.
<laughs> Bünyamin'im şortu vardı.
Bir yapma.
Bünyamin'im.
Bizim şort oldu. Oğlum bizimkiler nereye gitmiş amına koyayım, gözükmüyor.
Şuraya giriyorum.
Oğlum bizimkiler harbi uçmuş lan.
Map'e bakıyordum pardon.
Kanka motor fucked.
Oğlum ne oldu ki görmedim amına koyayım.
Oo beyler bir zengin daha var. Bak Amigo C90 zengin ha. Fullemiş silahı.
Vay. Vay.
Dikkat edin.
Vay.
Götünüzü sikmesin yani ha. Pay to win adam.
Etinden korkanın kemiğini sikiyorlar bizim orada.
Adam pay to win.
Bir kuble fight sesleri gelmekte önemli. Duydun mu?
Ulan Ferit.
Duymaktayım da.
Çok iyi sürüyorum ya.
Oğlum adam sandım şu düşen şey Ferit amına koyayım.
Bizimkiler buradan geçtiyse biz de geçebiliriz.
Çok iyi sürüyorum ya.
Aynı yolu takip ediyorum onlarla.
Aynı güzergah.
Abra abda.
Elini bilir dostum, sen ne yaptın?
Hadi araba sürüyorum kanka. Sağda bombalar yağıyor.
Abi Trump düşüyor, Melanie yükseliyor. Melanie düşüyor, Trump yükseliyor amk.
Ha, zıt karakterler. Oğlum büyük.
Şu an ne oluyor biliyor musun? Manipulation. You know manipulation?
Anladım. Ben anladım.
Anladın mı?
Of course, of course mate.
Bitcoin oynayanlar anladı abi, rahat ol.
Bitcoin oynayanlar.
Bizde.
Kanka scope var mı ya?
Kanka kafamızda teyyare var.
Bu olay yine bizim götümüze girecek Rezal'ın.
Ne yaptı?
Girer. Girmez diyemem. Girer. All time high.
Kanka dur.
Aa, aa, aa.
X var burada, mevcudiyeti var.
Nereye sıkılıyor şu an?
Abi
Teyyareye atıyor.
Valla
teyyareye atıyor bizimkiler de.
teyyare PTSD.
Teyyare yok. Helikopter amına koyayım o.
Yok, uzakta
Yo yo, sağda var abi.
Ha uzakta.
bir teyyare var.
Oğlum daha neler.
Uzaklarda bir
Bir yerlerde.
Abi Bünyamin RP'si yapıyor ya.
yerlerde yapayalnız. Değil mi?
Ruin'de adam var mıdır? Peki.
Abi sikeriz varsa.
Wow.
Kardeşlerimle.
Atlantis adam var mıdır?
Ne oluyor lan oraya?
Orada da görmedim.
Burak'ım yapma.
Elelim gel.
Bandaj almadığım her an ölüyorum.
Burak.
<laughs> Burak'ım yapma.
Geldim.
<laughs>
Burak.
Bandaj kullanmıyorum ya.
Geliyorum. Kanka geliyorum.
Kanka katıl.
Kanka katıldım. Ortanıza geçeyim de. Karşıya. Ne olur karşıya.
İyisin. Bu.
Allah aşkına Ferit.
Bu.
Tamamla bizi.
Şuraya.
Tamamla Ferit.
Fena.
Tamamla bizi.
Tamamla. Ne olur tamamla.
Başkayız. Yes.
Ferit gel.
Oh.
Yeah.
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 Bu.
Yeah.
Evet.
Burak.
Evet.
Geçen gün gittim
Evet.
Ak.
2 ekmek aldım. Bana dedi sana göre ne vardı?
Evet, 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 evet Ferit, evet.
Ben yaptığım paraları abi.
Çok güzelsiniz. Busunuz.
Konuşuyor benim ile hep harbi. Yeah. Evet. PUBG'deyiz. Yanımda Burak, Sami ve de Ferit abi var. Ruins'teyiz. Sikiyoruz herkesi çünkü biz en iyisiyiz. Evet. Yeah.
İyisin.
Yeah.
İyisin. Yo.
İyisin.
Yo. Bir de Bünyamin'e bir
Evet. Evet.
Yeter. Yok.
diss at.
O.
Yeah. Bünyamin indi buraya.
<laughs> Lan Bünyamin toprak hiç para eder mi?
<laughs>
<laughs> Lafını bilmeyen it.
Para eder mi?
Kanka buyurun devam edelim.
Yağız'ım bizde olay böyle ya. Vallahi sıfır tryhardlık. Büyük ihtimal götümüzü sikeceksiniz ama.
<laughs>
Makara kukara ya.
Kanka yola çıkmayın.
Tabii canım biz işin mizahındayız.
Yola çıkmayın.
Oğlum ne yapıyorsun amına
Ne oluyor oğlum?
Sen...
koyayım?
Oğlum 6 tane takla attım.
Wow. Airdrop'a gidelim.
Eren epey bir trolldü, onu söyleyeyim.
Arabayı alalım, airdrop'a gidelim. Buyurun.
Ben trollde değilim. Abi arabayı o yüzden getiriyorum. Bırakacaktınız. Sonra arabamız nerede kolu gelecekti.
Bırak, bırak, bin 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 bin.
Kanka ön evler var galiba.
Bin bin bin.
Geldim geldim geldim.
Önevler ne lan?
Öneriler mi?
Beylikdüzü ismi gibi amına semt ismi.
Ananın amına koyayım.
Ya binerken nasıl beceriyorsunuz şunları ya?
Bak sakat oldum lan.
İyiyiz iyiyiz iyiyiz.
Yalan yalan
Benzin
Oğlum
yalan.
bitiyor.
yalan. Dırırın.
Yetişir. Varmaz mı?
Varmaz.
Yetişir. Abi yapma. Vardık ya vardık. Ama adam var
Hoppa.
Oğlum önümüz suya.
mı? Ananı sikim adam. Ananı sikim adam.
Nerede? Nerede? Nerede?
Durun ne olur.
Nerede?
Oğlum dropta dropta dropta.
Droptalar dropta droptalar.
7. Deme, ölme. Ölme. Ölme.
Başka bir yer daha atıyor.
Sol atıyor, sol atıyor. Düştüm nakım. Allah aşkına smoke. Ne olur smoke.
Sola smoke attım.
Yazdım sana smoke.
Ben bak.
Yazdım ben.
Düştü biri oradan.
Burak tuttum. Burak tutuksun.
Bak ölmeyeyim. Ne olur.
Burak burada bendese.
Eyvallah. Eyvallah.
Bendese. Sakin ol.
Oğlum oraya bomba gider mi lan? Beyler oraya operasyon yüzdüm.
Ne oluyor lan? Şaka yapmayın kanka.
Oyala.
Vallahi şakada bu adam. Bak söyleyeyim.
Şaka var şaka var. Atladım amına koyayım.
Ay ben gittim, siz gelmeyin lan.
Nasıl? Nasıl ineceğim? İniyor.
Gelmeyenin amına koyayım, öyle söyleyeyim Ferit.
Nasıl dalacağız? Nasıl dalacağız? Allah aşkına. Lan ben yüzeydeyim.
Bomba geliyor oraya. Gider mi? Gider mi? Yağız bir şey söyle, gider mi?
Gider gider oraya gider Ferit, saçmalama.
Kanka yapma. Adam gidiyor.
Ha çıktı lan adamı.
Adamlar gidiyor.
Gidiyorlar adamlar, gidiyorlar. Ya amına koyayım ya.
Yetişemedik. Operasyon failed.
Kanka bu soldan atanlar kim amına koyayım ya?
Nasıl dalacağım?
Kapı çalıyor bir dakika. <laughs>
Benim telefonum çalıyor bir dakika.
Beyler Yağız taşşak geçiyor benimle ya. O DBS mi?
DBS kim lan?
Ben bilmiyorum, tanımıyorum. Hiç yok bende.
Aa shotgun'mış abi.
Ya bırak düşme
Kanka Sami.
Heyecanlandım ya.
artık ya.
Kanka seyfim. Seyfim. Vallahi seyfim ama.
Nerede? Mark'la.
Abi evde evde.
<laughs> Nerede?
Marka atıyorum.
Kanka harika.
Marka atıyorum.
Burak bana atıyor adam. Bana atıyor.
Smoke at. Smoke at. Yok mu smoke?
Yok smoke'um yok.
Hareket etme.
Attım. Attım yere attım.
Smoke'um yok.
Amına koyayım vuruyor. Vuruyor.
1-7 benden.
Sami.
Vuramaz.
Kanka vuramaz.
Bir daha bak. Bir daha bak.
İyisiniz. İyisiniz.
Kafanı kopardım.
Hadi.
Abi bana bir scope var mı ya vurayım?
Abi Burak öldü.
Burak çok malsın ya. Çok malsın ya.
Scope mu attım? Attım scope.
Allah razı olsun.
Çipimi al, çipimi al Sami, çipimi al.
Oğlum söylesene.
Aldım oğlum çipini, rahat ol.
İyisin, iyisin, iyisin.
6 gündür istiyorum.
Oğlum rahat ol.
Az bekle bir saniye.
Bunları alayım.
Of ya.
Şunu da bir dakika. Burak bir dakika kanka. Şunu da kanka.
Yine ben öldüm ya.
Şunu da aldım bir
Aman
Araç,
tane.
hit yedim.
cihaz.
Motor. Eren bandaj var mı?
Geç.
Var 5 tane atacağım.
At bakayım.
Bitsin kitim. Attım.
Harikasın. Smoke'un var mı?
Bir tane buraya harcadım. Başka da kalmadı.
Harika ver.
Of ya.
Motor sanki bizi...
Hep böyle olmakta.
Ananı sikeyim. Çok low'um. Abi çok low'um.
Biri yedi bir tane.
Candayım.
Şaka mı?
Bir düşürsem
Kanka Ferit'i izliyorum. Büyük Ferit'teyim.
gitmemiz lazım guys. Onlara doğru gideceğiz. Sıkıntı o, onlar.
Evet.
Şu ağaca gitmemiz lazım ya.
Ben koşuyorum.
Cover fire atıyorum.
Koşuyorum lan.
Cover fire.
İyisin iyisin. Taştayım.
Oğlum bende smoke bombası vardı ya.
Senim.
Ananı sikeyim yukarıda da var. Nasıl yapalım?
Senin bir şey yok. Bunlara rushlayacağız. Bunlar mal.
Tamam. 7-24 taş.
Kol geldi, kol geldi.
Oğlum bunlar gidiyor mu lan? Yürü yürü Eren. Senin eteğini sikeyim ya.
Gidiyor galiba. Koşuşturmacı. Hey.
Çok kötü ya. Aha.
Ya oğlum mükemmel.
Atladı biri. Atladı gidiyorlar.
Neydi attım?
Aldı motor aldı. Gidiyor.
Ya sikeyim.
Motor mu lan o? Toros oğlum o.
Evet.
Toros sesini ver.
Aha onlara biri pusuda.
Sıktı, fena sıktı sağdan ona biri.
Sağdan sıkıyorlar.
Kanka dur.
Ferit'im yapma.
Ferit yapma.
Kanka yapma.
Araba var burada.
Önümde dead body var. Loot yapacağım. Dead body. Yes. Enerji var burada alın.
Sağ size bakabilir ha.
Kanka ne olur.
Tamamdır. Aa.
Oğlum.
Evde kanka, evde. Şaka mı?
Yukarıda da var.
Şaka ne?
Üst katta var. Üst katta var.
İki, evet iki.
Gördüm üstü.
Bir alt bir üst.
Aa ne mana?
Eren'im. Ne yaptın?
Sen ne yaptın?
<laughs>
Geliyorum.
Ben safe'im.
<laughs> Geliyorum. Kanka dur. Üst katta vardı bakar.
Düştü üst kattaki Eren'im.
Oy.
Geldim.
ES, ES,
Pushlayayım be.
Sami dur ölme.
puştur, puştur, puştur.
Sami.
Lütfi abini bir dur.
Pushlayalım be.
Sami dur ölme.
Bey alın beni de. Bekliyorum.
Sami smoke'um yok.
Bırakma bizi.
Sami ne olur.
Bombam yok ona.
Sami ne olur ya. Ben alıyorum. Ben Sami'yi aldım.
Sen al onu, ben bunları
Kolumu yakar. Kolumu tut.
Abi hadi next game AMP.
pushladım.
Abi alıyorum.
LT.
Haydi bakalım Ferit'e.
Hadi be. Eren. Hadi.
Ne yapıyor?
Bu ne?
Aman.
Diğer lavuk nerede?
Oğlum kaldıramıyorum. Üst katta değil miydi?
Ha üst kat aşağı iniyordu.
Üst katı vurduysan alt kat vardı bir de Ferhat.
Alt kat yok.
Her an her yerde.
Abi.
Her an her
Adamı
Beni alt kat vurdu.
yerde.
bırakmışlar mı burada amına koyayım?
Allah belamı versin, alt kat vurdu beni.
Ne diyorsun? Circle geldi.
A lot of.
Haydi bakalım. Oğlum Burak beni niye çağırmadınız mı lan? Şizo. Aa.
Ne? She's online mı lan?
Şizo online.
Abi Şizo biz seni uyuyor zannediyorduk.
Abi sen uyumuyor muydun?
Ah.
Abi Şizo.
Abi Şizo.
Şizo daha yaptı.
Sağdan, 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 üstten. Arkadaşlar North'tan operasyon.
Neyse abi sıkıntı yok.
Tamam. Tamam.
Arabamız niye yok kanka ya? Of.
Aha.
Ne oldu? Ne aha?
Yok boş aha. Boş aha. Boş aha. Helikopteri duydum galiba da. Araba mı acaba dedim, teslimat geldi.
Bir ihtiyacınız var mı?
Canın sağ ol.
Bir iki tane enerji atarsan sevinirim.
Al koçum.
Lan var ya.
Ver bakalım.
Sana 3 tane attım Samim.
Baştako, baştako.
Kanka ben niye yaşamıyorum ya?
Şu bina olabilir. Sen ama çok... Sen bir hata yapıyorsun.
Ben anlaki öldüm abi Ferit.
Oynarken hata yapıyorsun.
Hiçbir hatam yok.
Senin Mitrain abimi izlemen lazım.
Ben Ferit abimi izleyerek büyüdüm abi.
Senin evinde döşek de vardır.
Hassiktir.
<clears throat>
Üste fişek atmışlardı.
Kanka. Kanka soldan araba.
Çok iyi. Nerede?
Elini bir yapma.
E no araba vırrrr diye ses geliyor.
Nerede?
Kanka ne olur. Yeminlerim olsun yolda.
Kanka dur. Bir saniye.
Tepeye alalım. Tepeye alalım.
Yoldan gitti. Yoldan gitti.
Tepeyi al.
Alalım.
Tepeyi al. Doğru diyor.
Geliyor.
Aa adam.
Geldi.
Aa tepe adam.
Araba geldi.
Araba tepe.
Gördüm, gördüm.
Ananı sikeyim.
Araba durdu. Araba durdu.
1-7, 2-7 düştü.
Evet. Evet. Tebrik ediyorum. Bravo.
Tek başına mı?
Hayır, taş, taş. Taşta diğeri.
Hayır hayır, Z basmış yolun ortasında.
Düşme, düşme.
Düştü.
Bravo.
Düştü.
Sami.
Bravo.
O da bir tane vardır daha.
Bravo. Bravo.
Aferin Sami.
Nerede?
Daha yok. Daha yok. Araba 2'ydi.
Naklar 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 bitmediler.
Bravo.
Tamam, hepsi öldü mü?
Bravo.
Naklardı.
Şuradan benim koyunu gördün değil mi lan?
Oğlum öldüler mi lan? Oğlum bu nak mı?
Aldın mı acaba amına koyayım?
Ne yapıyor bu ya?
Erkenden onu bayladın mı acaba sen?
Oo, 4 tane hit attım yere.
Naklardı. Ne diyorsun? Ne diyorsun? O loot daha iyi gibi.
Allah çarpsın.
Şöyle bir yer değiştirelim.
Kanka dur.
6x mi o? Bir
Tabak.
Kanka ne olur.
dakika dur bakayım. Tamam, çekil.
Hapşıracağım.
4x attım yere. Ya 3 tane flash bombası ne amına koyayım. Ya da ver ya. Lazım olur şimdi.
Smoke var mı? Smoke'unuz var mı? Atarım. 5 tane aldım.
Şurada smoke var. Şurada smoke var.
Bana lazım.
Adam olabilir. Bende smoke 3 tane var, kafi.
En smoke at.
Aa, kanka gel. Gel. 2 tane attım Samo.
Oho bu takımdan.
Yerde.
Beyler circle kapanıyor. Gitmemiz lazım. Enerjileri fulle. Takım hadi.
Sami en alta kaydır.
Fulle enerjileri.
Alright, alright.
İç ağrı kesicini. İç Red Bull'unu Winter Edition.
Vur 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 ileri, vur ileri, vur ileri.
Oo, Winter Edition.
Sağdan gel komando.
Bas. Tamam. Komutanım arkandayım.
Adam. Mark. Mark. Giderken sık.
Komutanım sıkıyorum.
Giderken sık. Giderken sık. 7-1.
Giderken sıkmayı bilmiyorum komutanım.
Bir yandan yürü. Bir yandan yürü. Ateş et yürü. Ateş et yürü.
Anımsayamadım.
Ağaçta. Şurada. Mark.
Anımsayamadım.
Mark. Sağa dikkat.
Sol sol sol. Kulübe komutanım.
Solun büyük var. Solun büyük var.
Çok kalabalık sol.
Sağımıza doğru bir smoke attım. Sağımızdan vurmasın diye. Önümüze kadar şey var. Cover var. Ağaç bakar.
Adam yatıyor. Adam yatış. Adam uykuş.
Öldü. Ben de ölüyorum.
Helal oğlum. Dikkat.
Eren.
Sağa smokeladım Sami.
Abi.
Boş ver.
Solludur.
Küçük bedel. Küçük bedel. Küçük bedel. Küçük bedel.
Nakım. Nakım.
Yapacak hiçbir şey yok sana koçum.
Smoke'un içinde kaldım.
Kal smoke içi.
Kanka yapmayın. Kanka ne olur.
Vurdu Ferit Smoke'un içinden.
Nereden vurdu?
Smoke'un içinden.
Gel bana
Biliyor.
Beni vuranlar.
doğru. Gel bana doğru.
Beni vuranlar.
Sami kulağımı sıyırdı. Sami ananı sikeyim.
Bana...
Oğlum şu termal mi var amına koyayım ya?
Sami kendini kaybetti.
Evet.
Benim body'imde smoke vardı. Almak isterseniz.
Benim body'de de vardı iki tane.
Bir şey görmüyorsun, sıkma.
<clears throat>
Senin body'de var mıydı smoke Sami?
İki smoke var evet. İki smoke vardı. <clears throat>
Ananın amına koyayım.
Ferit smoke bitti.
Oğlum müthiş bir açıklık var ya Ferit'te şu an.
Bak benim kafamın ortası gibi ya şu an.
Hey. Hey. Nerede?
Öyle bir açıklık yani.
Kim?
Abi dur dinliyorum.
Bilemiyorsun.
Solun değil o kesin.
Kanka ne olur.
Ferit'e bir yap bu işi.
Abi hadi.
Çok zor ya.
Beyler çok zor ya. <laughs> Nasıl ya?
Çok zor ya.
Harbiden iyi. Yaparım ama onu bekliyordum.
Baksana abi.
Yaparsın yaparsın.
Onu bekliyordum kanka. Burayı alırsınız komutanım.
Vuramaz ki. Vuramaz ki.
Aa!
Headshot atma kanka.
Komutanım alırsınız burayı.
Hayır ya. Hayır ya.
Amına koyuyor amına koyayım ya.
Hayır ya.
Komutanım alırsınız.
Ferit büyük yardı Ferit.
Komutanım aldınız burayı.
İyisin, iyisin.
Ay ben ineğe bakamam.
Sus.
Ya nasıl oyun oynuyoruz? Kimle oynuyoruz ya?
Ben aslında yokum.
Komutan, komutan, komutan.
Circle geliyor. Armor'ım yok kanka ya.
Eren acil buraya freestyle lazım. Ferit'e freestyle lazım.
Lazım mı?
Vallahi freestyle lazım Ferit'e.
Yok, ölüp söver, ölüp söver.
Sövmez sövmez.
Eren!
Ver content'i şu adama, ver şu content'i.
Eren!
Ha, ha.
1v10 1v 16 gece olma gözaltı konuştular benim ile duymam. Ferit abi alıyor mu burayı lan harbi? Bekliyoruz abi, al da gel yani. 4 bar o kadar yeter kafi. 4
Şurayı aşar mıyım?
Güzel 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 güzel.
Şurayı aşmam lazım. Burayı aşmam lazım.
Aç burayı komando.
Ananı sikeyim.
Şurada 4 kişi bekleseydi ya amına koyayım.
Şşş, dur. Sessizlik istiyorum.
Bak. Ah.
Ne, ben sana
Oğlum vurdum
NT.
sikerim
adamı amına
NT.
ama bak ben adamı daha
koyayım.
Hile.
görmedim kanka. Adamı daha gör. Hile.
Oğlum o çocuk nasıl geldi oraya?
Bir dakika.
Ta
İzleyeceğim abi.
Bir
Öyle bir şey yok.
anasının amından vurdu.
dakika Ferit, ben sana şunu söyleyeyim.
Öyle bir şey yok abi.
Beni smoke'tan vuran adam buydu. Allah belan versin bu.
Nereden vurdu bu?
Yağız hile abi.
Ne çıkıyor bu lan bu çocuk? Bu çocuk beni smoke'tan beni de bu vurdu ha. Beni vurdu çocuk kanka bu it.
Bak görüyor musun? Cross hep benim üstümde bak.
Bir dakika.
Abi.
Cheating, cheating, report.
Bak.
Cheating'i ver. Cheating'i ver.
Ne gördün? Abi sikerim amına koyayım, bu ne?
Öyle bir şey yok abi.
Ben yokum ki orada.
Ferit maç tekrarını açıp adamı izlesene.
Cover'da bekliyor.
Ferit maç tekrarını açıp adamı izlesene Allah aşkına.
Bildir kanka. Hile.
Abi anladım, smoke'tan vuruyor çocuk beni. Aa, çatır çatır smoke'tan vurmuş lan.
Görmeden vurmuş oğlum, böyle bir şey mi var amına koyayım ya? Şirket. Hile diyorsan hiledir. İlgileniyorum hemen. Ya taşak geçme Yağız. Taşak geçiyor kanka hadi ya. Of.